Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz YouTube kanalıma. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız çok şükür iyiyim sevgili arkadaşlarım. Uzun zamandan bu yana YouTube'daki e, takipçilerimin karşısına çıkamadım sevgili arkadaşlar. Bir türlü türlü fırsat bulamadım daha doğrusu. İşte malum izin zamanı geldi, alışverişiymiş, izin günüymüş derken büyük bir koşturmaca vardı bizim evimizde. Ve izinimize gittik geldik, çok şükür arkadaşlar, sağlığımız sıhhatimiz yerinde, ailecek gittik ailecek geldik. Her şey e, güzeldi. Çok güzel bir tatil geçirdik. Şimdi sizlere zaman ayırıp güzel bir tarif seçerek sizlerin karşısına geldim arkadaşlarım. Bugünkü tarifimi ben Alman e, iş arkadaşımdan aldım. Almanların çok sevdiği NussHörnchen dedikleri bol fındıklı açma tarifini vereceğim sizlere. Umarım tabii ki sizlerin de hoşuna gider. Sizlerin de damak tadına hitap eder. Bu da beni tabii ki çok da mutlu eder. Eğer severseniz sevgili arkadaşlar, güzel yorumlarınızı bekliyorum YouTube'umda. Eğer hoşunuza gidip de benim bu tarifimi yaparsanız beni memnun edersiniz. Arkadaşlarım şimdi sabırsızlıkla bu tarifi sizlere vermek istiyorum. Beraber yapımına başlayalım. Fındıklı açmamızı, bol fındıklı açmamızı yapalım birlikte. Ben hemen malzemelerini hazırlayayım. Siz de beni seyredin.
Gelelim iç harcına. Şimdi fındıklı açmamızın iç harcı için gereken malzemelerimiz şöyle göstererek geçelim. iki yüz gram ince çekilmiş fındık, yüz elli gram diri fındık, beş yemek kaşığı şeker, seksen mililitre süt ve seksen gram da eritilmiş ılık tereyağına ihtiyacımız var. Ben hemen bunu ocağın üzerine bırakayım. Şöyle yer açarak iri olan fındığımızı da rondodan geçirip çok öğütmemize hiç gerek yok arkadaşlar. Şöyle yerken şöyle kıyır kıyır ağzımıza gelsin istiyoruz fındıklarımızı. Şu dirilikte yeter. Görmüş olduğunuz gibi büyüklüğü gayet iyi. Şöyle hemen üzerine şekerimizi, hatta ben bunu büyük bir kaba alayım. Hemen şöyle geniş bir kabın içerisine ilave ediyorum. Kabım biraz küçük geldiği için hemen şöyle büyük bir kabın içerisine, geniş bir kabın içerisine görmüş olduğunuz gibi fındıklarımızı biraz irili bıraktık. Yerken ağzımıza gelsin istiyoruz. Onun için eğer arzu ederseniz tabii ki siz daha da küçük öğütebilirsiniz, daha da küçük çekebilirsiniz. Malzemelerimizi sırasına göre ekliyoruz. Şimdi sıra sütümüzde. Çekilmiş fındığımızı da ilave ederek, sonra en son tereyağımızı da ekleyerek harcımızı güzelce yedire yedire karıştıracağız. Bütün malzemelerimizi, iç harcımız için gereken malzemelerimizi güzelce harmanladık. İyice birbirine yedirdik. Şöyle size bir kıvamını göstermek istiyorum. Bu sertlikte olması gerekiyor. Şöyle beş on dakika iç harcımızı güzelce birbirine geçmesi için dinlendirelim arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar, yaklaşık yarım saate yakın güzelce hamurumuzun mayası geldi. Hemen şöyle fazla hamurunu söndürmeden açmaya özen gösteriyoruz. Hamurumuzu güzelce açtık arkadaşlar. Üzerine şimdi eşit şekilde iç harcımızı güzelce yayarak e, süreceğiz. Şöyle hemen size göstereyim hamurumuzun kalınlığını. Çok ince olmayacak şekilde açın arkadaşlar. Açmalarda birazcık hamurumuz böyle puf puf olunca e, açmalarımız daha da lezzetli oluyor. Onun için çok da ince açmayın. Göz kararınızla biraz kalın şekilde bırakıp üzerine de güzelce harcımızı sürelim şimdi. Çok böyle sık dolamayın. Birazcık havalandırma, yani hava alma payı bırakın. Daha da açmalarınız kabaracaktır. Çok sık rolalamayın yani. Şimdi sıradaki kesim işlemi, şöyle üç parmak kalınlığında açmalarımızı kesmeye başlıyoruz. Şimdi açmalarımıza şöyle bir çubuk yardımıyla şekil veriyoruz arkadaşlar. Şöyle hemen bastırarak şöyle şekillendiriyoruz. Şöyle şekil verdikten sonra bir yağlı fırın kağıdına üzerine şöyle çok dikkatli bir şekilde alıyoruz. Şöyle fırın tepsimize, yağlı fırın kağıdı serili tepsimize diziyoruz. Biraz aralıklı olarak dizelim ki kabarınca birbirlerine yapışmasınlar. Bu oldukça kabaran bir hamur oluyor. Hemen şöyle dikkatli bir şekilde alıyorum. Üzerine yumurta sarımı sürerek önceden ısıtılmış fırında yüz yetmiş derecede yirmi dakikaya yakın açmalarımız güzelce kızarana kadar pişiriyoruz. Tam tamına bir tepsi çıktı.
Tepsimi hazırladım. Açmalarımıza güzelce şekil verdik. Şimdi tepsi mayasına geldi sıra. Şöyle üzerini kapatıp yarım saat tepsi mayası veriyoruz. Yaklaşık yarım saatten sonra tepsi mayasını da verdikten sonra üzerine yumurta sarısı sürerek yüz yetmiş derecedeki fırında güzelce açmalarımızın üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Açmalarımızın ilk sıcaklığı gidene kadar hemen ben üzeri için gereken gusumu hazırlıyorum arkadaşlar. Bunun için gereken malzememiz pudra şekeri. Şöyle yüz yirmi beş grama yakın, ben hemen şöyle göz kararıyla yapayım. Sizler yüz yirmi beş gram yeter size arkadaşlar. Şöyle. Şöyle içerisine bir iki tatlı kaşığı süt koyalım. Şöyle çok duru yapmıyoruz. Çok duru oldu mu da üzerine sürmek istediğimiz sosumuz da bayağı da e, duru oluyor. Bu da görsel olarak pek de güzel olmuyor. Onu da söylemek istedim sizlerle. Şöyle koyu bir kıvam alana kadar güzelce karıştırıyorum. Hatta biraz daha süt ilave edebilirim. Şöyle üç tatlı kaşığı oldu toplam. Göz kararı olduğu için biraz kendim de yanıldım. Üzerine tekrar iki tatlı kaşığı şu görmüş olduğunuz kaşıktan süt ilave ettim. Sanırım şimdi yeterli. Bakın koyuluğunu gördünüz. Bu koyuluk da yeterli. Çabuk soğuması için hemen açmalarımızı diğer bir tepsimize aktardık. Üzerine şöyle bir fırça yardımıyla sosumuzu sürüyoruz. Şöyle kenarlarına gelecek şekilde şöyle bolca sürebilirsiniz. Çok güzel bir lezzet veriyor. Eğer isterseniz sizler sosunuza pudra şekerini koyduktan sonra bir iki damla limon da damlatabilirsiniz. Ama bunun özelliği sütle karılması. Siz nasıl hoşunuza giderse, damak tadınıza hangisi uygunsa onu yapabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bugünkü tarifin de sonuna geldik. Görmüş olduğunuz gibi hemen size yakından göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi fındıklı açmamızı birlikte yaptık. Şöyle göstereyim. Bol fındıklı. Hemen size şöyle göstereyim görüntüsünü. Şöyle bir porsiyonluk oluyor. Eğer sizler arzu ederseniz zevkinize bağlı değişik bir formlarda tabii ki verebilirsiniz arkadaşlar. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.